Arkadaşlar merhaba. Aşağı Özcan'ın mesaj geldi. Bugün sizinle beraber azıcık sohbet edeceğiz diyecektim. Bu ne lan? Dur. Oğlum bu ne? Arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar. Siren kafa arıyor. Siren kafa arıyor. Yemin ediyorum siren kafa. Aa, açayım mı? Açıyorum. Of. Aa, arkadaşlar. Sesi duyabiliyorsunuz değil mi? Şu an kulaklığı duydurtmaya çalışıyorum. Aa, oğlum ne istiyorsun lan sen? Arkadaşlar. Şöyle hem durdurayım hem de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siren kafa arıyor. Aa, ne oluyor lan? Ah kulağım çınlıyor, kulağım çınlıyor, kulağım çınlıyor, kulağım. Ah kulağım çınladı, kulağım çınladı. Sen neresin siren kafa? Arkadaşlar, arkadaşlar, siren kafa, siren kafaydı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Oy. Video konusu bu olacak arkadaşlar. Video konusu bu olacak. Uy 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 uy. Hadi onu bir görüntülü aramaya deneyeceğim arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar yine aradı. Ben bunu görüntülü arayamıyorum. Görüntülüyü kapatıyor, açmıyor. Bakın. Aa, ne yapacağız? Aa, hayır. Abi sen ne istiyorsun? Kulağımı çınlatıyorsun ya. Aa, yardım edin. Arkadaşlar. Allah. Ya bırak beni, bırak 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 bırak. Ah, ah kulağım çınlıyor. Abi kulağım çınlıyor. Arkadaşlar. Bu neymiş ya bu siren kafaya? Arkadaşlar. Of. Korkuyorum.
Ben hiçbir şey de yapamıyorum ki, ancak kapatabiliyorum arkadaşlar. Bir şeyler yapmış bu telefona. Aa. Aa. Ses geldi. Ses geldi. Aa, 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 tamam. Abi, abi, abi kapatamıyorum da. Kapatamıyorum arkadaşlar. Öldürecek beni. Ha, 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 ha. Aa. Korkmuyorum lan sen mesela. Sesi biraz ürkütücü. Hayır, kulağımı çınlattığı için ürkütücü. Yoksa mal gibi ses. Arkadaşlar yani. Ay, bir andan ses geldi. Arkadaşlar kapatıyorum lan, kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor. Zıkkım. Kapan işte lan, kapan. Arkadaşlar kapanmıyor. Bir şey diyor. Alt yazıları açacağım arkadaşlar. Oradan bakın. Ho.
Once again.
Aa.
3, 5, 0, 6,
Ölüm sayısı sayıyor herhalde.
0, 4, 0, 9.
Ya abi kapatmaya çalışıyorum. Kapandı. Arkadaşlar kapandı. Arkadaşlar alt yazıları açıyorsunuz. Ne diyorsa ben tam duyamadım. Acaba videoda duymuş mu ona da bakacağım arkadaşlar. Ama bayağı ürkütücüydü. Ben bayağı bir korktum arkadaşlar. Bu video bence bu kadar olsun arkadaşlar. O kadar korkmadım aslında. Biraz ses ürkütücü zaten. Başka da bir şey yoktu. Görüntülü aramayı kapatıyordu. Başka hiçbir şey de yapamıyorum. Telefon imha oldu gibi bir şey oldu. Arkadaşlar neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.